Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerleyim. Her zaman olduğu gibi haberlerden oluşan yepyeni bir videoyla geldim. Sizler için bugünkü videomda herkesin sevilen çiftlerinden olan İbrahim Çelikol çiftinden yepyeni paylaşımlar geldi. Çelikol ailesinden bugün özel olan tatil görüntüleri paylaşım yapıldı. Ben de bu görüntüleri kendi kanalımda bir araya düzenleyip sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımı beğenip bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.